Bugün Ay Boğa burcunda ilerlerken bizlere konfor alanımıza ve ilişkilerimize, güven alanımıza dikkat çektirecek. Boğa temasıyla parasal konularda ön planda olacağını göstermektedir. Kendimizi güvende hissettiğimiz ortamlarda, insanlarda, hikayelerde yer almak isteyeceğiz. Bu da aslında bize iyi gelecek. Ay Boğa temasıyla günümüzü yaşamamızı, haftaya bu şekilde başlamamızı sağlayacak. Boğanın şöyle güzel bir yanı vardır. Daha kaliteyi, daha elit olmayı, daha kültürlüyü, daha kendini bilen bir sınırlarını, kontrollülüğünü bilen bir havada olmamızı sağlayacaktır. Şimdi e, birazcık antisyası aslan olduğu için boğa temasında pazartesi, salı, yani haftanın başı aslında çocuk ve sevgililer alanını ön planda tutacak. Borsa gibi, yatırım gibi konuları ön, ön planda tutacağını bilmenizi istiyorum. Şimdi Jüpiter'le kavuşum yaşıyor olacak. Ay, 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 başa almayacağım, hayır, devam edeceğim, devam edeceğim. Ay Jüpiter kavuşumunu yaşıyor olacağız. Bu da e, hukuksal konularla alakalı gündemleri de ön plana getirebilir. E, Jüpiter'in diğer anlamı seyahatlerle ilgili konular, işte yolculuklarla ilgili konular, uçaklarla ilgili gündemler söz konusu olabilir. E, aslında Salı günü Ay Uranüs'te kavuşumunu netleştirecek, fakat güçlü iki gezegen olduğu için biz bunu muhtemelen pazartesi de yaşıyor olacağız ve araya da bir Jüpiter eklendiğine göre hava olayları, havalardaki şimşekler, havadaki o sert işte e, hareketlilik, e, bir anda şimşek çakması, e, hava olaylarında e, işte uçaklarla ilgili, hava alanlarıyla ilgili, rötarlarla ilgili beklenmedik, e, kendi konfor alanını bozabilecek düzeyde durumlar yaşatılabilir. Lütfen bu alana da dikkat edelim. Şimdi bu süreçte Poseidon'dan sert açı alıyor. Bu da suları da göstermektedir. Belki yağmurları, şimşekleri, e, ani gelişen seller, ani gelişen işte hava olayları gibi durumlara verebilir. Şimdi bu gökyüzüyle alakalı bir konu. Peki benim hayatımda, benim dünyamda, benim bedenimde, benim hikayemde ne yaşatır diye baktığım zaman boğa ilişkiler alanını, konfor alanı, güven alanı, para alanı, dolayısıyla parantez içinde iş yerleriyle ilgili alanı göstermektedir. Dolayısıyla benim buralarda, bu bağlantılarda beklenmedik bazı sarsıcı durumlar yaşatabilir. Şimdi e, Poseidon'la olan sert açıda da belki alınganlığımı ön plana geçirmeme sebep olabilir. E, ve ne olursa olsun Para kayıpları söz konusu olabilecek bir e, durum olabilir. İlişki, ilişki kayıpları da anlamına da gelmektedir. Yani kendi ilişkinize değer veriyorsanız tabii ki sahip çıkın. Yani işte bir atar yaptım dediğiniz zamanlama doğru bir zamanlama olmayabilir. Çünkü Uranüs'ün varlığıyla dengeleri bozabilir ve o öylesine başladığınız bir işte atarlı, tripli olaylar, durumlar, vakalar sizin daha sıkıntılı bir durum yaşamanıza sebep olabilir. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Gün içerisinde şakanın kaka olması gibi düşünün. Birilerinin birilerine şaka yapıyorum diyerek berbat bir hale geçirdiği bir e, gün yaşayacağız pazartesi, salı günü. Dolayısıyla birilerine şaka yaparken dozuna iyi dikkat et. Birilerinin sana şaka yapıyor babında bir şeyler yapması davranıştır. Boğa teması böyle biraz daha sınır, duruş, kalite anlamına geldiği için hani oradaki davranışları iyi ayarlayamazlarsa kendini kötü hissedebilir, kurban rolüne düşebilirsin. Şimdi asteroidlerde Valentina asteroidi devrede. Bu aşk demektir, sevgili demektir. İlişkilerle ilgili beklenmedik hareketlilik anlamına gelmektedir. E, Hephaistos devrede daha çok aslında salı günü açısını göreceğiz ama pazartesi, şöyle söyleyeyim, pazartesi salı e, para alanında, borsa alanında, coin anlamında sarsıcı e, yükselme mi olur, düşme mi olur? Yani burası çok kritik bir şey. Yani sarsıcı parasal bir olay olacak ve şaşıracağız. Hani açılar sert, sert açıda kötü yorumlamak gerekiyor. Ama ben öyle zamanlarda bu, bu şaşırtarak yükselişleri görmüşüzdür ki böyle bir dikkat edin bakalım. Yani beklenmedik para artışları, dolayısıyla kendindeki para kaybını yaşatacak durum olabilir. Lütfen bunlara bir dikkat edelim. Şimdi e, Ay Güneş güzel açıda olacak. Vertex'le Merkür'le güzel açıda olacak ama retro olan bir Merkür'le açıya giren bir Jüpiter'imiz, Ay'ımız var. Bu da vaktiyle düşündüğün eğitimlerle ilgili, seyahatlerle ilgili, alım satım konularıyla ilgili, e, bu bir araç alımı olur, cihaz alımı olur, ne olursa olsun. Retro olan bir Merkür'le açıya girdiği için beklenmedik cihaz arızalanmaları söz konusu olacak. Lütfen buna dikkat et. Aracınla ilgili olabilir, cihazınla ilgili olabilir. Ee, belki aracın, cihazın yok ne ise o zaman Merkür senin hanende iletişim araçlarıyla ilgili bir konuya çalışabilir. Bazen dil sürçmesini çok yaşayabiliriz. Bu söz konusu olabilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Bir de Venüs'le sert açıda, Venüs ve Lilith'le, Juno ile sert açıda bir ayımız var. Bu da şu anlama gelmektedir. Juno para kazançlarının alanı gösterir. Juno eşini gösterir, birlikteliğindeki insanı gösterir. Venüs de keza öyledir. Konfor alanın, ilişkilerin demektir. Lütfen buraya çok dikkat etmeni istiyorum. Ve Lilith de üçüncü insanlarla ilgili konuyu verir. Yani bir kadın figürü ve kıskançlık.
Hani ben işte kontrollüyüm, kıskanmam diyeceksin ya da ben kontrollüyüm, kaybetmem diyeceksin. Ben kontrollüyüm, dikkat ederim diyeceksin. Ama güzelim sen de bir insansın. Lilith, Venüs, Juno ile sert açıya giren bir e, Jüpiter, Uranüs'ün var. Nasıl dayanacaksın? Sana şöyle örnek vermek istiyorum. Pazartesi ve salı. Kıskanma ihtimali olduğun bir konuyu düşünme bile. Baktın giriyorsun, İnan ki o konuda gerileceksin ve ciddi ciddi kıskandığını, kıskançlık yapıldığını, bunda maruz kaldığını fark edeceksin. Şimdi bu ilişkiyle ilgiliydi. Parayla ilgili de bir gündem var. Demek ki parasal konularla ilgili bir kıskanma, kıskanılmayla ilgili bir konu olabilir. Ya da bu bir sert açılarda tadilatla ilgili bir gündem verebilir. Bu senin konfor alanın, belki e, işin, evindeki tadilatı gösterebilir. Belki de bu ilişkindeki tadilatı gösterir. Şimdi ilişkilerde de bir çekicin, bir çivin yok ki o konuyu tadilattan geçirebilirsin. Yani ciddi ciddi sarsılarak yontulduğunuz ve Merkür de devredeydi ve retroydu. Retro olması geçmişte de konulan, konuşulan bir konunun gündeme gelmesi anlamına gelmektedir. Demek ki buralarla alakalı bir sıkıntı önüne gelecek. Araçlarınla ilgili daha önce düşündüğün bir konunun sıkıntısı önüne gelebilir. Buna lütfen dikkat etmeni istiyorum. Bu arada sana bir haberim var. yirmi dört Eylül'de temel seviye astroloji sınıfım açılıyor. Ee, çok iddialıyım. Çok net söylüyorum. Çok iddialıyım. Astrolojide sen de benim gibi böyle güzel, bilgi yüklü yorumlar yapabilmek, günün astroloji yorumunu yazabilmek, kendi doğum haritana bakabilmek, başkalarının doğum haritasına bakabilmek, bu yetiye kazanmak istiyorsan yirmi dört Eylül'de temel seviye astroloji sınıfım açılacak. Temel seviyede bunları yapabilir miyim Hayriye Hocam diyebilirsin. Gerçekten yapabilirsin. Sana sadece yalın dille anlatan, anlaşılır bir dille anlatan bir hoca lazım. Onu da bulduğun zaman inan ki aldığın eğitimleri çok net, çok güzel bir şekilde yorumlayabilirsin. Ee, benim sınıfım yirmi dört Eylül'de açılacak. Bununla ilgili detaylı bilgi istersen aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linki var. Oraya tıklayarak detaylı bilgi alabilirsin. Şimdi haritayı bir çevireceğim. Bakalım burada bize nasıl bir yorumlar bekleyecek. E, Mnemosyne denilen bir asteroid devrede. Bunun da anlamı e, anılar, geçmiş, hafıza ile ilgili bir konu verecek. Demek ki zaten Merkür'le de açıdaydı. Merkür iletişim demekti, zihin demekti, fikirler, konuşmalar demekti. Geçmişi çok konuştuğum bir gün olabilir. Geçmişte de böyle mi olmuştu acaba dediğim bir şey olabilir. Bir de hatırlıyor musun, kıskançlık konuları vardı. Durup şunu düşünebilirsin. Geçmişte ben acaba yanıldım mı? Yanılmama sebep konular mı oldu? Kendimi kurban rolüne mi düşürdüm? Dediğim bir duruma e, girebilirsin. Lütfen dikkat et. E, Hidalgo devrede. Hidalgo'nun e, devrede olması sana şu cümleyi kurduracak. Ben sana söylemiştim.
Ben sana söylemiştim gibi bir cümle. Ya da mesela bir arkadaşına, Merkür arkadaş demektir. Kardeş gibi gördüğün arkadaş demektir. Ya da kardeş olabilir. Ya da çocuklarınla ilgili bir konu olabilir. Ben sana bu uyarıyı yapmıştım diyebilirsin onlarla ilgili. Ya da biliyor musun sen bana bunu söylemiştin ama işte böyle bir durumla karşılaştım denilen bir cümle kuracaksın. Pazartesi günü, pazartesi salı gününün temasında bunlar var. Şimdi haritayı şöyle bir evirip çevirdiğimiz zaman e, Neptün'e bir sert açıda. Bu da şu anlama gelmektedir. Bugünlerde işte e, girdiğin konuya da çok da içinde durma çünkü şey gibi düşün, böyle e, sanki böyle bir okyanusa giriyorsun ve derya deniz su, hani hiç su, dibini göremiyorsun. Yani girdiğin o konunun dibi yok. Girdiğin o konu dağılacak, büyüyecek ve yanlış anlayacaksın, yanlış yorumlayacaksın, yanlış yorumlayacaklar. Hani kendini daha da kötü hissedebilirsin. Lütfen e, dikkat et diyor. Bir de Neptün'ün böyle sert açılarında ve böyle Lilith'in, Venüs'ün olduğu, bo- boğa enerjisinin olduğu alanlarda gıdalarla ilgili, işte içeceklerle ilgili, alkolle ilgili böyle biraz sapmalar, şaşırmalar, e, yanlış beslenmeler sonucu e, zehir sözcüğü çok geçmiyor bu temada ama dikkatsizlik sonucu böyle kendini kötü hissetmen, geri hissettiğin bir e, sağlık durumuna girebilirsin. Lütfen dikkat et. Ben yine günün astroloji yorumunu yazacağım Instagram sayfamda ve Twitter sayfamda. Oradan da beni takip etmeni talep ediyorum. <laughs> Yani oradaki yazılarımı da takip edebilirsin. Daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsin. Beğendiysen bir beğen butonuna tıklarsan ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklayarak bana güzel, tatlı bir destek atmış olursun. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen o güzel pozitif yorumlarını benden esirgeme. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu ve çok keyif aldığımı ve senin yorumlarını Instagram hikayemde paylaştığımı bilmeni istiyorum. Kendine çok iyi bak. Ben yine yarın gece bu videoyla günün astroloji yorumu videosuyla geleceğim. Bay bay.